Secret Tone-Up güneş kremimiz pembe alt tonlu bir baza sahiptir. Cildinize uygulama yaptığınızda cilt tonundaki eşitsizlikleri gidermek için mükemmel bir baz oluşturur. Aynı zamanda içerisinde niasinamid ve C vitamini bulunur. Bu da şu demek, düzenli olarak bu ürün kullanıldığında güneş lekelerine karşı hafifletici özelliğe sahip. Yani siz cildinizde var olan güneş lekelerinizin zamanla hafiflediğini gözle görülebilir ölçüde fark edeceksiniz. 20 yaş ve üzeri için kullanıma uygundur. Yüz için tasarlanmış bir üründür ama isterseniz vücudunuzda tabii ki uygulama yapabilirsiniz. Bu ürünümüzün içerisinde de titanyum dioksit ve çinko oksiti görüyoruz. Daha önce de dediğimiz gibi titanyum dioksit ve çinko oksit ultraviyole ışınların içerisindeki radyasyonu en iyi filtreleyen içeriklerdir. Yani yine güneş kremlerinin olmazsa olmazıdır. Bu mineral filtreler güneşin zararlı ışınlarına karşı cildimizi koruma altına alır. Waterproof özelliğinden dolayı da ter ve suya karşı dayanıklıdır. SPF 50 yani oldukça yüksek bir koruma sağlar. Ama burada önemli bir detay PA değeri, yani 3 pozitifli olan PA değerine odaklanabiliriz. Burada aslında söylemek istenen güneşin ultraviyole A ışınına karşı yüksek koruma sağlar. Yaklaşık 8 ila 16 kat bronzlaşma etkisini geciktirme özelliğine sahiptir.